Napolyon gibi bölüp fethedeceğim.
İpkiz, polis!
Eyvah!
Kımıldama. Ellerini kaldırır mısın?
Ama bana kımıldama demiştin.
Tamam, tamam, düzgün dur. Şimdi tutuklusun.
Hey! O ben değilim. O tek kişilik bir orduydu. Tamamı itiraf ediyorum. Ben yaptım. Duydun mu? Ve çok da memnunum. Bana ne yapacaksınız çavuş? Ne yapacaksınız?
Üzgünüm evlat, bunu ben bilemem. Üstünü arayın.
Au! İhtiyaç olunca bir kamera olmaz. <laughs>
Kocaman bir güneş gözlüğü.
Bisiklet kornası.
Levrek.
Labut.
Fare kapanı.
Lastik tavuk. Biraz sola. İşte oldu.
Bu ne bilmiyorum. Şaka gözlüğü.
Bunları daha önce hiç görmemiştim.
Bazuka?
Ruhsatım var.
Calloway'in eşinin fotoğrafı.
Ne?
Oo.
Margaret! Seni pislik herif!
Tanrım, şakadan anlayacağını sanmıştım. Ne de olsa onunla evlendin. Aa! Bu biraz acıtacak.